Ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdini vehdina وفقنا إلى الحق وإلى طريق مستقيم ببركة القرآن العظيم وبحرمة حبيبك ورسولك الكريم. واعف عنا يا كريم، واعف عنا يا رحيم، واغفر لنا ذنوبنا بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا أرحم الراحمين. Ey yerlerin ve göklerin sahibi, bütün mevcudatın yegane Halık'ı, istediğine istediğini veren, istediği zaman alma gücüne sahip olan Yüce Allah'ım, huzuruna geldik, bir Arefe günü ellerimizi açtık, boynumuzu büktük, seni Rahim ve Gafur biliyoruz. Ya Rabbi, senin rızan için okumuş olduğumuz Kur'an-ı Kerim'i dergâh-ı uluhiyetinde kabul eyle. Hasıl olan sevabı evvelen ve bizzat hulesa-i kainat, iki cihan güneşi, alemlere rahmet olarak gönderilen, ümmeti olmakla şeref duyduğumuz sevgili Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin aziz, latif, pak ruhu şeriflerine hediye eyledik, vasıl eyle. İlk insan, ilk peygamber Hazreti Adem aleyhisselam'dan peygamberimize kadar gelmiş, geçmiş bütün peygamberlerin, rasullerin, nebilerin de ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Sevgili Peygamber Efendimizin ailesinin ve ashabının da ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Yüce dinimiz İslam'ı, kitabımız Kur'an'ı elden ele, dilden dile, gönülden gönüle, günümüze kadar bizlere ulaşmasına vesile olan bir cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Estaizu billah. Ferikun fil cenneti ve ferikun fis sa'ir. Cennetlikler ve cehennemlikler bölük bölük, fırka fırka ayrıldıkları zaman bizleri, anamızı, babamızı ve bütün müminleri cennet fırkasına nail eyle ya Rabbi. Allahümme nusrul İslam vel müslimin. Allahümme eyyidi kelimetel hakki ve din. Allah'ım İslam'a ve Müslümanlara yardım et. Devletimizi ve milletimizi her türlü tehlikeden koru. Ordularımızı karada, denizde, havada muzaffer eyle. Vatanımıza göz diken dahili ve harici düşmanların şerrinden vatanımızı muhafaza eyle ya Rabbi. Cennet vatanımız için canlarını seve seve feda etmiş olan aziz şehit ve gazilerimizin de ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle. Vatanımızda, memleketimizde yüce dinimiz İslam'ı kıyamete kadar payidar eyle ya Rabbi.
Ya Rabbi, hasıl olan sevabı, okuduğumuz Kur'an-ı Kerim'den hasıl olan sevabı, millet varlığımız olan bu kardeşlerimizin ta bin dokuz yüz altmışlı yılların başından itibaren rızıkları için gelmiş oldukları şu beldede, şu kabristanda metfun bulunan bir cümle mümin ve müminatın da ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Duamıza amin diyen kardeşlerimizin bütün geçmişten ruhlarına hediye ediyoruz. Vasıl eyle. Makamlarını, mekanlarını cennet eyle. Seyyiatlarını hasenate tebdil eyle. Kabirlerini pürnur, derecelerini âli eyle. Ya Rabbi, bizler de bu halle hallendiğimiz zaman bizlerin de arkasından mübarek gün ve gecelerde ruhlarımızı şad edecek, ruhlarımız için hatimler, yasinler, fatihalar okuyacak nesiller bırakmayı cümlemize nasip eyle. Ya Rabbi, bizleri ve neslimizi bu dünyada imandan, Kur'an'dan, sana kulluktan ayırma. Ya Rabbi, yapmış olduğumuz duaları فَتَقَبَّلَهَا رَبُّهَا بِقَبُولٍ hasen ayeti kerimesinin sırrına mazhar eyle. Şu mübarek Ramazan ayında senin rızan için yapmış olduğumuz bütün ibadetlerimizi kabul eyle. Salimen, hayırla, sağlıkla bayrama kavuşmayı ve daha nice Ramazanlara, bayramlara birlik, beraberlik içerisinde kavuşmayı cümlemize nasip eyle. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.